Hepinize merhabalar arkadaşlar. 2023-2024 eğitim öğretim yılı 11. sınıflar 1. dönem 2. Almanca yazılı sınav örneği sunmak istiyorum sizlere. Gelin hep beraber bir tekrar yapalım. Özellikle Gesundheit temasına dair bir sınav sorusu çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Tabii öğretmenlerinizin önceki işlediği konulara dair de soruları sorması muhtemeldir. Onlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Eski sınav örneklerimde hepsi mevcut. A'ya bakıyorum şimdi. Wie heißen die Körperteile diyorum. Yani vücudun bölümlerinin isimlerini soruyor bana, Almanca karşılıklarını. Bakıyorum en tepeden şöyle başlayalım. Der Kopf başımız yani kafa baş. Die Nase burun. Der Mund ağız. Das Ohr kulak. Die Augen gözler. Das Auge de bunun tekilidir arkadaşlar. Die Schulter omuz. Görüyorsunuz burada der Hals boyun anlamında arkadaşlar. Die Haare saçlar, der Arm kol, die Hand el. Bir de burada dirsek anlamında bir kelimemiz vardı kitabımızda. Der Ellbogen. Bakıyorum burada das Knie var, dizimiz. Das Bein bacak ve der Fuß ayak demek. Ne eksik burada? Bir de parmak kelimesi eksik aslında. O da der Finger arkadaşlar. Vücudumuzun bölümlerini öğrendikten sonra bunlarla alakalı şu mitli sorular ve cevaplar vardı. Mesela ne yapabilir, ne ile ne yapılabilir? Kannst du mit deiner Nase schreiben? Burada evet hayır sorusu şeklinde verilmiş bize. Ne yapabilirsin diye sorarken was kannst du diye soracaktı. Yani was kannst du mit deiner Nase machen diye sorabilirdi. Ama burada ne yapmış? Burnunla yazabilir misin diyor. Nein, ich kann mit meiner Nase riechen diyeceğiz. Yani ben hayır, burnumla koklayabilirim. Kannst du mit deinen Ohren sehen? Nein, ich kann mit meinen Ohren hören diyeceğiz arkadaşlar. Kannst du mit deinen Händen klatschen? Ja, ich kann mit meinen Händen klatschen. El çırpmak arkadaşlar bu. Kannst du mit deinen Augen tanzen? Dans edebilir misin gözlerinle? Nein, ich kann nicht mit meinen Augen tanzen diyerek de buradaki cümlemi tamamlamış oluyorum. C bölümündeyim şimdi gençler. Okuma bölümündeyiz. Böyle bir metnimiz var ve aşağıda da ona göre sorularımız var. Doğru mu yanlış mı değil de daha çok böyle açık uçlu sorularımız var artık. Heute ist der erste Wochentag. Der Wecker klingelt. Burada haftanın ilk günü bugün. Zil çalıyor diyor. Çalar saat çalıyor. Melanie stellt den Wecker aus. Sie fühlt sich nicht gut und bleibt im Bett. Melanie çalar saati kapatıyor. Kendini iyi hissetmiyor ve yatakta kalıyor. Ihre Mutter klopft an die Tür und geht ins Zimmer rein. Annesi kapıyı çalıyor ve içeriye giriyor odada. Melanie, bist du immer noch im Bett? Hala yatakta mısın Melanie? Was hast du denn? Diye soruyor. Yani neyin var senin diye soruyor. Melanie antwortet, ich fühle mich schlecht und sehr schwach. Ich habe Halsschmerzen. Kendimi kötü ve Güçsüz hissediyorum. Boğazım ağrıyor diyor. Melanies Mutter sagt, warte, ich rufe gleich deinen Arzt an. Melanie'nin annesi de bekle hemen doktorunu arıyorum diyor ve ilk soruma geçiyorum. Ist der erste Wochentag Dienstag? Burada yine ja nein sorum var görüyorsunuz gençler. Ist ya da herhangi başka bir fiille başladığı zaman ja nein sorusu oluyordu. Was, wo, woher gibi bir W sorusuyla başladığı zaman da direkt cevabı veriyorsunuz. Evet ya da hayıra yönelmeden. Hayır dedik. Nein, der erste Wochentag ist Montag çünkü arkadaşlar. Pazartesi. B'de klingelt Melanies Wecker. Burada Melanie'nin çalar saati çalıyor mu demiş. Ja, Melanies Wecker klingelt diyeceğiz. Stellt Melanies Mutter den Wecker aus? Melanie'nin annesi mi çalar saati kapatıyor? Nein, Melanie stellt den Wecker aus. Yani Melanie kapatıyor arkadaşlar çalar saatini. Ist Melanie im Bett? Yatakta mı Melanie demiş. Ja, sie ist im Bett diyoruz. Fühlt sich Melanie gut? Melanie kendini iyi mi hissediyor? Nein, sie fühlt sich schlecht und sehr schwach. Kendini kötü ve çok güçsüz hissediyor. Ruft Melanies Mutter ihren Mann an? Melanie'nin annesi eşini mi arıyor? Nein, sie ruft ihren Arzt an diyoruz. Böylece okuma çalışmamızı da tamamlamış oluyoruz. D bölümündeyiz gençler. Hastalıklarla alakalı bir soru gelir gene mutlaka. Biz nasıl soruyoruz birinin nasıl olduğunu, neyinin olduğunu? Was hast du? Wie fühlst du dich? Was tut dir weh? Was ist dein Problem gibi sorularla karşımızdakinin hastalığını anlamaya yönelik sorular yöneltiyoruz. Biz buna ya Schmerzli cevaplar verebiliriz ya da tut weh ya da tun weh'li cevaplar verebiliriz demiştik. Örneğin buradaki adama bakıyorum. Karın ağrısı var. Ne diyecek? Ich habe Bauchschmerzen ya da mein Bauch tut weh şeklinde iki şekilde siz bunu cevaplayabiliyorsunuz. Bakıyorum buradaki resimde Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen ya da mein Kopf tut weh diyebilir. Bakıyorum burada derece gördüğümüze göre bir ateşten bahsedebiliriz. Fieber. Er hat Fieber diyebiliriz arkadaşlar. Zahnschmerzen yine buradaki Bauchschmerzen ve Kopfschmerzen örnekleri gibi yapabiliriz. Keza Ohrenschmerzen'da da aynı şey geçerli. Ich habe Zahnschmerzen diyebilir ya da mein Zahn tut weh diyebilir arkadaşlar buradaki kişi. Ohrenschmerzen kulak ağrısı demek. Yine er hat Ohrenschmerzen ya da seine Ohren tun weh diyerek de bir başkasının hastalığından da bahsetmiş olabiliriz arkadaşlar. Er ya da sie diyerek. E bölümündeyim arkadaşlar. Was passt, ordnen Sie zu demiş. Yani eşleştirme sorusu. Petra ist krank. Ne yapmalı? Sollen fiili biliyorsunuz ki tavsiye niteliğinde bir durumdu. Burada meli malı yani schuld'un karşılığında bir şey arkadaşlar. Nasıldı fiilin çekimi? Birazdan göreceğiz onu da arkadaşlar. Burada vardı. Göstereceğim şimdi size. Petra ist krank. Sie soll zum Gehen. Petra hasta, o aile hekimine gitmeli. Michael braucht Medikamente. İlaca ihtiyacı varmış. Ne yapacak o zaman gençler? Er soll zur Apotheke gehen. Eczaneye gitmeli. Selin hat Zahnschmerzen dedik. Selin'in diş ağrısı varsa ne yapmalı o zaman? Sie soll zum Zahnarzt gehen. Yani diş doktoruna gitmeli. Meine Mutter hat Augenschmerzen. Gözleri ağrıyormuş annemin. Dolayısıyla ben sie soll zum Augenarzt gehen diyebilirim. Yani göz doktoruna gitmeli. Meine Cousine ist 5 Jahre alt und ist krank. Burada da küçük 5 yaşında bir kuzeni var ve hastaysa eğer ne yapıyor? Er soll zum Kinderarzt gehen, yani çocuk doktoruna gitmeli diyebiliriz. F bölümündeyim gençler. Imperativsätze'den bahsediyor. Yani ne demek bu emir cümleleri? Ne yapıyorduk? 3 tane emir kipi yapıyorduk. Du, ihr ve sie. Yani bu tabi büyük harfle yazdığımız sie. Kurallarımız nasıldı? Görüyorsunuz burada. Sie'li kısımda fiili olduğu gibi yazıyorsunuz ve sadece öznenin yazıldığı tek emir kipi şeklidir böyle bu şekilde görüyorsunuz. Ihr'da yine fiilin normal çekimi nasılsa öyle oluyor. Ve du'da da bu şekilde ya e kalacak sonunda ya da direkt fiilin kök halini bırakaraktan biz emir kipini yapıyoruz. Ne var mesela burada? Nehmen Sie die Tabletten dreimal am Tag ein. İlaçlarınızı günde 3 kez alınız diyor. Dreimal am Tag, einmal am Tag bunlar kez, defa anlamını veren kelimemiz. Trinken Sie viel Wasser ya da Kräutertee. Çok bol bol su için, bitki çayı içiniz, daha doğrusu içiniz, alınız gibi bir ifade var burada. Bleibe im Bett, yatakta kal. Geh zum Zahnarzt, doktora git. Komm nächste Woche zur Kontrolle. Yani gelecek hafta kontrole gel. Erholt euch. İstirahat edin. Siz, en az iki kişi var benim bahsettiğim karşımda ve onlara söylüyorum bunu yani. G bölümündeyim arkadaşlar. Ergänzen Sie die Reflexivpronomen. Burada da dönüşlü zamirler var. Nasıldı bunlar arkadaşlar? Sich fühlen, sich ausruhen, sich erholen gibi fiillerde kullandığımız dönüşlü zamirler. Anna fühlt sich nicht gut. Ne yaptık bunlara bakın. Anna, er, sie, es'te yine sich olarak kalmıştı ve son olarak sie, sie'de de sich olarak kalmıştı. Ich, mich oluyor, du, dich oluyor, wir, uns, er, sie, es, sich. Görüyorsunuz burada Anna örneği vardı zaten arkadaşlar. Ihr, euch ve son olarak sie, sie de sich olarak kalıyordu. Wir fühlen uns sehr schwach. Biz kendimizi çok güçsüz hissediyoruz. Bunlar nelerdi? Kendini, kendimizi, kendimi, kendisini gibi anlamlara gelen kelimelerdi. Sie soll sich erholen. Kendini dinlendirmeli yani istirahat etmeli gibi bir anlam veriyor. Passen Sie auf sich auf. Kendinize dikkat ediniz. Melek hat Erkältung. Sie ruht sich aus. Melek soğuk algınlığına sahipmiş yani Melek üşütmüş. Sie ruht sich aus yani dinleniyor, kendini dinlendiriyor. Sich. Ihr trefft euch vor der Tür.
Kapının önünde buluşuyorsunuz. Buradaki sich treffen da buluşmak. Bu da yine dönüşlü bir fiildir arkadaşlar. Wie fühlst du dich? Kendini nasıl hissediyorsun? Ich fühle mich krank. Kendimi hasta hissediyorum. Die Schüler und die Lehrer sollen sich in den Ferien gut ausruhen. Öğrenciler ve öğretmenler tatilde kendilerini dinlendirmeliler, istirahat etmeliler diyoruz bu şekilde arkadaşlar. H bölümündeyim. Schreibe die Verben im Präteritum. Präteritum ne demek? Geçmiş zaman. Yani am is are'ın was were halindeki ya da haben'ın da bu have'in karşılığında had olduğu durum gibi bir şey arkadaşlar. Nasıl oluyormuş fiilin çekimlerine bakalım sırasıyla. Ich war, du warst, er, sie, es war. Wir waren, ihr wart, sie waren, sie waren. Haben neye dönüşüyor bakalım. Ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte. Wir hatten, ihr hattet, sie hatten und sie hatten diyerek de fiilin çekimlerini yapmış oldum. Sollen fiilinin de çekimini yapacağımızdan bahsetmiştim arkadaşlar. Ich soll, du sollst, er, sie, es soll. Wir sollen, ihr sollt, sie sollen, sie sollen. Buradaki Höflichkeit'ten kastımız yine tabii ki saygı ifadesi olan sie arkadaşlar. Son olarak was passt, verwenden Sie die Satzteile. Bunları hangi organımızın ne işe yaradığını soran bir bölüm illaki gelecektir yine arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Mit den Augen sieht man diyorum. Yani gözlerle görülür. İnsanlar gözlerle görür. Mit dem Mund isst man diyoruz. Mit der Nase riecht man diyoruz. Yani gözle görülür, ağızla yemek yenilir, burunla koklanır. Mit den Beinen geht man. Bacaklarla gidilir. Mit den Ohren hört man. Kulaklarla duyulur. Mit den Fingern schreibt man diyoruz ve parmaklarla yazılır. Yani buradaki kalıp pasif anlamda katar cümleye. Burada da bunu hatırlamış olalım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, yine bir sınav örneği paylaştım sizlerle. Umarım faydalı olacaktır. Genel bir tekrar daha yapmış olduk böylece. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.